Arkadaşlar, bugün sizlerle Back on Track oynuyoruz. Geometry Dash'te Back on Track oynayacağız. Arkadaşlar, istiyorsanız eğer gene şey yapabilirim. Yani neler <laughs> öğrenmek isteyenler like atsın görelim. Ve ben de çekeyim en az yirmi like. Arkadaşlar, orada nasıl bitirdiğimi şaşırdığınızı biliyorum. Şu an konuşmaktan yapamıyorum. O yüzden biraz sessiz olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada az kaldı. Back on Track Street yani birinci levelden daha kolay bana göre. Size nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama bence Street Manes'ten daha kolay. Ama okunuşlarını da pek bilmiyorum yani. O yüzden kısımdayım. Ben aslında birinci levelde de bitirdim. Arkadaşlar, hedefimiz yüz abone. yüz elli ol, sonra yüz elli, sonra yüz diye gidecek. Burada ilk bitirişimde tek denemede bitirdim.
Bazen konuşarak yapan var. Ben öyle yapamıyorum. Konsantre olmam lazım. O yüzden ölüyorum. Şu an çok sessiz olacağım. Hı. Şu an videoyu dur. Şu an durdum arkadaşlar. Yani şu bence şu var ya. Şundan daha zor. Bence diyorum. Çünkü daha uzun o. Of. Yani şu var ya, yani bize uzağa fırlatan şey var ya. Yani az önce üstünden geçtim. Onları kaçırabiliyorum. Bir de ben küçük görüyorum. O yüzden pek iyi oynayamam. Bugün zaten Back on Track ve Setmeyin Madesi geçtim. Ben en iyisi sessiz olun. Siz yukarıdaki bardan şey izleyebilirsiniz kaça geldiğimi. Orada takıldım. Hı.
Robtop'a teşekkür ederim. Yani çok güzel bir oyun yapmış. Ama iki nokta iki değil. Ama onun neden olduğunu bilmiyorum. Hayır. The Impossible Game ikiyi yükledim. Beğenmedim. Geometry Dash yükledim. Daha eğlenceliydi. Hani benim için daha kolaydı. Kanaldaki üçüncü Geometry Dash videosu. Şu an Windows kurma isteyebilirsiniz. Ama şu an kuracak Windows bilmiyorum. doksan beş ben doksan beş ve doksan beşteki önceleri kuramam. doksan sekiz kurduk. iki bin kuralım. Bir de Vista kuralım. Bunu da ayna yapmayı göstereceğim ben size.
Ha. Arkadaşlar, ben videoyu keseceğim çünkü yapamıyorum. Yaptıktan sonra videoya başladım. Uzun olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. İlk önce çalışma modunda yaptım. Sonra bitirdim. Arkadaşlar, birinci level için on like istiyorum. Level yapmak için yirmi like istiyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.